böyle bir altını böyle bir yüzüğe çevirmek ister miydiniz? Atölyemize gelen bir müşterimiz yastığının altından getirdiği bu tam altını artık parmağında taşımak istediği için yüzük yaptırmaya karar verdi. Yatırımlık altınların takıya dönüştürülmesi konusunda tecrübeli olduğumuz için siparişi kabul edip hemen işlemlere başladık. İlk iş yüzüğümüzün kolunu yapabilmek için altın madenimizi silindirden geçirerek uygun kalınlığa getirdik. Böylelikle yüzüğümüzün kolunu pense yardımıyla kıvırıp kaynak yapabilecektik. Tam altının çapı büyük olduğundan dolayı mukavemeti arttırabilmek için çift kollu basit bir tasarım yapmayı tercih ettik. Daha şık ve estetik tasarımlar da yapabilirdik ama maliyet yükseldiği için müşterimiz bu tasarımı tercih etti. 26 numara ölçü olan yüzüğümüzün kollarını birbirine kaynattıktan sonra tesviye işlemlerini de hızlıca hallettik. Son olarak yüzüğün koluyla tam altını birleştirmek kaldı geriye. Bu noktada kaynak işlemini hassas bir şekilde yapmak gerekiyor ki tam altının kaynak esnasında erimesini istemeyiz. Kaynak işlemini de titizlikle yapan Namık ustamız her zamanki gibi hatasız bir şekilde yüzüğü ortaya çıkarmayı başarıyor. Son dokunuşlar adına cila ve yıkama işlemini de hallettikten sonra yüzüğümüz hazır. Siz de yatırımlık altınların böyle gün yüzünde ışıldamasını seviyorsanız videomuzu Beğenip bizi takip etmeyi unutma.